Merhaba sevgili arkadaşlar, dokuzuncu sınıf konularını tekrar etmeye başladık. Burada özellikle basınç ve rüzgar konusunda öğrencilerimiz zorlanıyordu. Bu konuyla ilgili birkaç test çözeceğiz, konularımızı pekiştirmiş olacağız. Öncelikle basınç ve rüzgar nedir dersek iklim elemanıdır. Sıcaklığı oluşturur, sıcaklık farkı basıncı oluşturur, basınç farkı rüzgar oluşturur ve bunların hepsi neyi oluşturur? İklimi oluşturur arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Diyor ki atmosferde bulunan gazların yeryüzüne yaptığı kuvvete atmosfer basıncı denir. E, atmosfer basıncı ile ilgili hangisi doğrudur diyor. Diyor ki birinci öncül eş basınca sahip noktaların birleşmesiyle izobar. İzo eş demek, bar onun birimi izobar, eş basınç eğrileri doğru. İzohips deseydi eş yükselti, izoterm deseydi eş sıcaklık olurdu. Normal atmosfer basıncı bin on üç milibar olarak kabul edilmiştir. Doğru. bin on üç milibarın üzerinde ise yüksek basınç, altındaysa alçak basınç oluyordu. üç. Basınç iklim elemanları üzerinde bir etkiye sahip değildir. Bu kesinlikle yanlış arkadaşlar. Cevabımız bir ve iki D seçeneği olacak. İkinci soru hangileri diyor basınç arasında ters orantı vardır. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Sıcaklık ve yükselti arasında ters, yoğunlaşma ve yer çekimi, yoğunluk ve yer çekimi arasında doğru orantı vardır. Yani şunlarda tersken yer çekimi ve yoğunlukla doğru orantı vardır. Ters orantıyı sormuş. iki ve dört yani D seçeneği olacak. Üçüncü soru, meltem rüzgarları gün içerisinde yön değiştirmektedir. Hatırlayalım. Dağ meltemleri, vadi meltemleri, kara ve deniz meltemleri. Meltem rüzgarları günlük sıcaklık farkına bağlı olarak oluşmuştu. Ege bölgesinde imbat denilirdi bu rüzgarlara. Günlük hareket sonucu kara ve denizlerin farklı ısınmasıydı aslında. Hangileri etkili olmaktadır? Kara ve denizlerin farklı ısınma özelliği. Evet, nasıldı? Karalar çabuk ısınıp çabuk soğurken denizler geç ısınıp geç soğurdu. Diyelim ki gündüz karada sıcaksa alçak basınç, deniz soğuk olmalı, yüksek basınç. Denize arkadaşlar işte e, öğlenden sonra girdiğinizde sıcaklığın daha yüksek olduğunu görürsünüz. Sebebi tabii ısı birikimi de vardır burada. Dünyanın yıllık hareketi hayır. Günlük sıcaklık farkı zaten günlük harekete bağlı olarak oluşuyor demiştik. Cevabımız o yüzden bir ve üç olacak. Şimdi aşağıdakilerden hangisi alçak basınç merkezlerinin genel özellikleri değildir diyor. Yazalım. Alçak basınçta yükselici hava hareketi görülür. Hareket alçak basınç olduğu için çevreden merkeze doğrudur. Yükselici hava hareketi, ısınan hava yükselmiş. Hava nasıl olmalı? Yağışlı, bulutlu.
Şimdi bakalım, diyor ki havanın yatay yöndeki hareketi çevreden merkeze doğru. Hava molekülleri yoğunluğu daha fazladır. Bu bir dursun. Havanın dikey yöndeki hareketi yükselicidir. Yükselici hava hareketi doğru. Yağış oluşma ihtimali fazladır. Doğru. E, bulutluluk oranı da daha fazladır. Zaten yağış oluşma ihtimali fazlaysa bulutluluk da fazladır. O zaman cevabımız ne olmalı? B seçeneği olmalı. Ee, atmosfer basıncı üzerinde termik ve dinamik faktörler etkili olmaktadır demiş. Buna göre haritada numaralandırılarak, numaralandırılarak verilen alanların hangisine yıllık ortalama sıcaklığının yüksek olmasına bağlı olarak sürekli termik alçak basınç alanıdır. Termik alçak basınç dediğimizde arkadaşlar şunu yapmalıyız hemen. Dünyamızı çizmeliyiz. Ekvatora tap yazmalıyız. Hemen bunu şöyle açıklayalım. Şimdi diyoruz ki biz ekvator için. Ekvator çok sıcak bir yer. Bir de diyoruz ki ekvator çok yağışlı bir yer. Şimdi mantıken yağışın çok fazla olduğu bir yerde sıcaklık düşmesi gerekmez mi? Siz mesela normalde dışarıda gezerken yağmur çiselediğinde bile sıcaklık düşmeye başlar. O zaman burada bir tezatlık var. Şöyle diyeceğim, diyeceğim ki buranın sıcak olmasının sebebi güneş ışınlarını dik ve dike yakın alıyor olması. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde dik alıyor. Peki buranın yağışlı olmasının sebebi nedir? Termik alçak basınç, alçak basınçta yükselici hava hareketi var. Buna bağlı olarak yağış görülüyor. O zaman termik alçak basınç, sadece ekvatoru çizdim. Kaç numara? üç numara direkt çıktı. Şimdi bir izobar haritası vermiş. Hangisi söylenemez diyor. Bakalım tek tek. İzobarlar üç milibar aralıkta çizilmiştir. Bakalım bin on yedi bin yirmi üç doğru. Hint Yarımadası, bakın Hint Yarımadası şurası. Hint Yarımadası üzerinde yağış oluşma ihtimali yüksektir. Şimdi bakalım, burası yüksek basınç. Burası alçak basınç. Rüzgar yüksekten alçağa doğru esecek. Karadan, denizden karaya gelen nemli hava kütle yağış geliştirecek. O yüzden yağış oluşturma ihtimali yüksektir. dokuz yüz doksan dokuz milibardan daha düşük basınca sahip yerler bulun, e, bulunmaktadır diyor. Bakın bin ikiyi vermiş, dokuz yüz doksanı vermiş. Peki şura ne? Buranın ne olduğunu bilmiyorum. Kaç olduğunu vermemiş. Bu bir dursun. Hint Okyanusu üzerinde basınç değerleri karalara oranla daha yüksektir. Zaten biraz önce buraya yüksek basınç yazdık. Doğru. Basıncın bu şekilde dağılış göstermesinde sıcaklık ortalamaları etkili değildir demiş. Sıcaklık ortalamaları etkilidir. Basıncın bu şekilde dağılış göstermesinde sıcaklık ortalamaları etkili değildir. Bu yanlış, etkilidir arkadaşlar. Çünkü sıcaklık farkı basıncı, basınç farkı rüzgar oluşturacak. dokuz yüz doksan dokuz milibardan daha düşük yer neresi? Burası bulunmakta. Bunu da doğru kabul ettik. Cevabımız E seçeneği oldu.
Yedinci sorumuz, aşağıdaki görselde bir dağ yamacı boyunca havanın alçalmasına bağlı olarak fön rüzgarı. Fön rüzgarı neydi? Şimdi dağ yamacı boyunca yükseklere çıkıldıkça hava soğudu. Dağdan öbür taraftan aşağıya doğru inerken sürtünmenin etkisine bağlı olarak yüz metrede bir santigrat derece sıcaklık artar. Şimdi diyor ki ulaştığı yerde sıcaklık artışına neden olur. Havanın nem taşıma kapasitesinin artmasına neden olur. Sıcaklık artarsa maksimum nem artacak, doğru. Etkili olduğu yerdeki tarım ürünlerinin olgunlaşmasına olumlu katkı sağlar. Daha kısa sürede olgunlaştırır. O zaman cevabımız E seçeneği olacak. Sekizinci sorumuz frekans gülü. Şimdi frekans gülü nedir arkadaşlar? Rüzgarın esme sıklığıdır. Rüzgar boş bulduğu her alandan esecek. O yüzden arkadaşlar rüzgar frekans gülünde şunlar sayıları ifade ediyor. Ne kadar uzunsa bu çubuklar, bu gülün e, çubukları o kadar bu alan boş, yeryüzü şekilleri sade ve rüzgar buralardan esmiş demektir. Şimdi baktığımda kuzey, batı ve güneydoğuda daha fazla rüzgarın estiğini görüyorum. O zaman bu alanda bir boşluk var. Ne olabilir? Boğaz olabilir, vadi olabilir, akarsu olabilir. Hemen bakalım. Şimdi A noktasında şurada bir boşluk var. A seçeneğinde, B seçeneğinde burada bir boşluk var. C seçeneğinde her yerden alabiliyor. A seçeneğinde doğu batı doğrultusunda ama E'de kuzey batı güneydoğu doğrultusunda olduğu için cevabımız E seçeneği olacak. Şimdi sürekli rüzgarların esiş yönlerini göstermiş. Bu esiş yönleri önemli mi? Önemli arkadaşlar. Çünkü bizim Coriolis dediğimiz bir sapma var ve buna bağlı olarak dünya dönüşünde batıdan doğuya doğru dönerken kuzey yarımkürede S çiziyor, güney yarımkürede ters S çiziyor. O yüzden benim buradaki rüzgarlarımda esiş yönlerim önemli. Bir de rüzgarım yüksek basınçtan alçak basınca doğru esiyor. O yüzden de önemli. Şimdi bunlardan hangisi yanlıştır diyor. E şimdi baktığımda altmıştan, e, doksandan altmışa esne şu şekilde esmesi gerekiyor ki şöyle S çıkabilsin. O yüzden kutup rüzgarları, kuzey yarımküredeki kutup rüzgarlarının esiş yönünde yanlışlık bulunmakta. Şimdi basınç merkezleri okuma en zevklisidir aslında bu. Şimdi bakıyorum, diyor ki S çiziyorsa eğer kuzey yarımküredir. Oklarımın yönü dışarıya doğruysa yüksek basınçtır. Peki yüksek basınçta nasıl hava hareketi görülür? Alçalıcı hava hareketi. O zaman hava nasıldır? Güneşli, bulutsuz, açık. Peki hareket nereden nereye doğru? Merkezden çevreye doğru. Şimdi bunların hepsini yazdım, öncülerime bakıyorum. Kuzey yarımkürede yüksek basınç alanı doğru. Merkezden çevreye hareket doğru. Sıcaklığın düşük olduğu yanlış arkadaşlar. Cevabım bir ve iki C seçeneği olacak.
Şimdi son sorumuz on birinci soru. on birinci soruyu da çözdükten sonra bu videomuzu bitireceğiz. Rüzgarın esme hızı üzerinde aşağıdaki verilenlerden hangisi etkili değildir demiş. Yer şekilleri, basınç farkı, toprak özellikleri, bitki örtüsü özellikleri, yerleşme faaliyetleri. Rüzgar nereden boş bulursa oradan esecek. Yer şekilleri etkili. Basınç farkı ne kadar fazlaysa rüzgarım o kadar hızlı esecek. Bunun da etkisi var. Bitki örtüm ne kadar yüksekse rüzgarı kesecek. Bunun da etkisi var. Yerleşme, bina, yapılar ne kadar fazlaysa rüzgarımın hızını etkileyecek. Ama toprağımın kalker, karstik arazi, kireç taşı, alçı taşı mesela bunlarının olmasının çok bir önemi yok. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.